Dünyamızda şu an küresel çapta gelişmekte olan bir sorunla baş başayız. Amerika'sından Rusya'sına, Çinlisinden Farslısına, Batı'dan Doğu'ya şu an tüm bilim adamları bu konu üzerinde tartışmakta. Vücudumuzdaki benler. Geçmiş hayatta acaba sevgilimizin öpmüş olduğu yerler mi? Bu çok büyük bir polemik yaratmış durumda. Yoksa önceki hayatımızda kaza yaptığımız yerin yaralı bölgesi mi? Bilim adamları son zamanlarda bunu tartışmaya başladı. Ve tarihin ilk insanlarından beri süregelen bir inanışa göre annelerimizin aşerdiği ama iyi... <laughs> Bunu kim düşündü ya? <laughs> Annelerimizin aşerdiği ama yemediği meyvelerin, sebzelerin şeklini almış olan benlerimiz ölüme kadar bizimle süre gelecek. Acaba bu inanışlardan hangisi doğru? Ülke şu an bununla yanıp kavrulurken dünya genelinde bilim insanları bunu nasıl çözeriz diye araştırıyorlar. Ve biz bunu bitireceğiz.